Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Ülkemiz zor günlerden geçiyor. Ulusal iradenin tecelli ettiği yer olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve parlamenter demokrasiye karşı yapılan bu darbe girişimini hep birlikte önledik. Ülkemiz bir felaketin eşiğinden döndü, hepimize geçmiş olsun. Değerli arkadaşlar, bu millet darbelerden çok çekti. Ayrıca biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak darbelerden çok çekmiş bir siyasi partiyiz. Elbette bu darbeye karışanlar adil bir şekilde yargılanacaklar ve hak ettikleri cezayı alacaklar. Fakat darbelerle ve darbecilerle mücadele ederken attığımız her adımı dikkatli atmalıyız. Darbe ile mücadelenin ülkenin iç politikasına yönelik olduğu hatasına düşmemeliyiz. Attığımız her adımın ve ülkemizde olan bitenlerin aynı zamanda ülkemizin dünyadaki itibarına etki ettiğini ve dış politikadaki pozisyonumuzu etkilediğini gözden kaçırmamalıyız. Öncelikle kendimize sormamız gereken soru şu: biz bu noktaya nasıl geldik? Bir cemaat tarikat örgütlenmesiyle devletin içine yerleştirilmiş ve bir örümcek ağı gibi tüm kritik devlet kadrolarını ele geçirmiş, ülkede kendi iktidarını kurarak demokrasiyi sona erdirmeyi düşünen darbecilerden bunun hesabını sorduktan sonra eğer bu yaşananlardan bizim sorumluluğumuz var mı sorusunu kendimize sormazsak ve bir, bir öz eleştiri yapmazsak bulunduğumuz noktadan bir adım ileriye gidemeyiz. Bugün ülkemize bu derece zarar veren Fethullahçı terör örgütü gider, yarın yerine aklını şeyhi, şeyhine, mürşidine kiraya vermiş, özgür düşünme ve karar alma yetisini yitirmiş bir başka tarikat, cemaat gelir, ülkenin başına bela olur değerli arkadaşlar. Bu bakımdan öncelikle siyasi iktidar geriye doğru dönerek son on dört yılda attığı adımlara bakmalı, ülkedeki kutuplaşmanın artmasının, hukuk devletinin ve basın özgürlüğünün zayıflamasının, ülkede giderek artan otoriterleşmenin, parlamentoyu bypass eden çözüm süreçlerinin, ne istediler de vermedik yaklaşımının bugün yaşananlarda etkisini sorgulamalıdır. Eğer biz bu süreçte hiç hata yapmadık, öz eleştiriye de lüzum yok dersek, biz darbecilerden intikam alacağı mantığıyla, alacağız mantığıyla hareket edersek, kurunun yanında yaş da yansın dersek ve suçluyu suçsuzdan ayıramazsak, bu yaklaşımdan ülkemiz kaybeder. Darbe girişimi ile yargı önünde hesaplaşırken stratejik düşünmeli, aklı selim ile ortak aklı öne çıkararak iktidarı ve muhalefeti ile demokrasimizi güçlendirmeliyiz. Bu diyaloğa mecliste darbe gecesi olduğu gibi tüm grubu bulunan siyasi partileri de dahil etmeliyiz. Değerli arkadaşlar, iç politikada atacağımız adımlar dış politikamızı etkileyecek. Eğer iç politikada yukarıda tarif ettiğimiz üzere ortak akılla doğru adımlar atarsak, dış politikada da son on dört yıldır bugüne kadar atılan yanlış adımları telafi edecek fırsatları yaratırız.
Bu hükümet dönemine kadar sağ ya da sol tüm iktidarların aşağı yukarı çizgisini sürdürdüğü Cumhuriyet'in dış politikasına geri dönmeliyiz. İhtiyat, denge, barış perspektifinde oluşan milli dış politikamıza dönmeliyiz. Tekrar ediyorum, ihtiyat, denge, barış. Değerli arkadaşlar, mezhepçi bir eksene oturtulan dış politika Libya'da, Tunus'ta, Mısır'da, Irak'ta, Suriye'de iflas etmiştir. Şimdi yapmamız gereken ülkemizin dış politikasını her konuda olduğu gibi Cumhuriyet'in ulusal dış politikasına döndürmektir. Türkiye Cumhuriyeti'nin dış politikasının temeli barışçı esaslara dayanıyordu. Türkiye henüz savaştan yeni çıktığı komşu ülkelerle dahi dostluk ve iyi ilişkiler kurmuştur. bin dokuz yüz otuz iki Temmuz'unda İspanya'nın teklifi Yunanistan'ın desteğiyle Türkiye Milletler Cemiyeti'ne üye olmuştur. Balkan Antantı aynı anlayışla kurulmuştur. Montreux Sözleşmesi yine bu anlayışla kazanılmış bir diplomatik zaferdir. Sadabat Paktı ona keza barış eksenli dış politikanın bir sonucu oluşturulmuştur. Türkiye'nin dış politikada yeniden hak ettiği saygınlığı kazanmasını sağlamak bu meclisin ortak sorumluluğudur. Bu bakımdan Türkiye'nin bugüne kadar olduğu gibi şimdi de Birleşmiş Milletler'in oluşturduğu misyonlara destek vermesine biz olumlu karşılıyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun istikrar ve barış için tehdit oluşturan, insani ve siyasi krizlerin çözümü için, sivillerin korunması için Türkiye'nin barış gücü olarak asker göndermesini doğru buluyoruz. Ancak bunu yaparken asker göndermek üzere hükümete yetki vermeyi konuştuğumuz Mali'de son altı ayda yirmi dört Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerinin öldürüldüğünü gözden kaçırmamalıyız. Hem Selefi teröristler tarafından hem de Kuzey Mali'de ayrılıkçı gruplar tarafından Birleşmiş Milletler gücü saldırıya uğruyor. Mali yeni bir Afganistan olma riskiyle karşı karşıya. Bu bakımdan asker göndermeden önce hükümet Mali'de olup bitenleri iyi analiz etmelidir. Askerimizin orada karşı karşıya kalabileceği riskleri iyi değerlendirmelidir. Şu an Birleşmiş Milletler içinde e, kurulan misyonlar içinde en tehlikelisi MINUSMA'dır. Birincisi bölge çok büyük yüz ölçüm açısından. İkincisi ayrılıkçı grupların yanı sıra birçok cihatçı örgütün bulunduğu bölgede kimin kimi vurduğu belli değildir. Temmuz başından bugüne MINUSMA çerçevesinde yaşanan gelişmeler önemlidir. Bölgede askeri bulunan Hollanda helikopterlerini geri çekiyor. Ve başta Almanya olmak üzere diğer Avrupa ülkeleri de MINUSMA'ya ilave asker gönderme konusunda tedirgin, çekimser davranıyor.
Değerli arkadaşlar, eski bir Fransız sömürgesi olan bölgede emperyalizmin çıkarları bulunduğunu, Fransa'nın hala uranyum ihtiyacının bir kısmını buradan karşıladığını, Mali'nin zengin fosfat kaynakları olduğunu da hükümetin kendisine verilen yetkiyi kullanırken değerlendirmesi gerektiğini belirtmek istiyorum. Bizler için dünya barışı çok önemlidir. Sivillerin korunması çok önemlidir. Türkiye'nin dünyada yaşanan ve insanların yaşam hakkını ihlal eden teröre karşı ortak tavır alması da önemlidir. Ancak bir o kadar önemli olan Mehmetçiğin barış için gittiği bir ülkede hak etmediği saldırı, bir saldırı ile karşı karşıya kalması riskidir. Bir askerimizin dahi canı bizler için çok önemlidir. Buradaki tüm milletvekillerinin hassas olduğu bir konu olduğunu biliyorum. Bizler askerimiz konusunda, Mehmetçik konusunda hassasız. Bu darbe girişimi sonrası hepimizi rahatsız eden görüntüler seyrettik. Hiç hak etmediği halde darbeden ve yaşanan olaylardan bir haber askerlerin tatbikata gidiyoruz denilerek götürüldükleri darbe girişiminde hayatlarını kaybettiklerini gördük. Biz yüzlerce yıldır savaşa savaşa Mehmetçiği Osmanlı-Rus Harbi'nde, Balkan Harbi'nde, Yemen'de, Trablusgarp'ta, Çanakkale Harbi'nde, Kurtuluş Savaşı'nda şehit etmiş bir halkız. Askerine bu kadar çok türkü yazan bir başka halk olduğunu sanmıyorum. Yemen türküsünü hatırlayın değerli arkadaşlar. Hepimizin yüreğini sızlatan bir başka türkü vardır. Eledim eledim, ölük eledim, aynalı beşikte balam, bebek beledim, büyüttüm besledim, asker eyledim, gitti de gelmedi balam, buna ne çare. Değerli milletvekilleri, biz evlatlarımızı askere gönderirken davulla, zurnayla gönderiyoruz. Orta Afrika'ya göndereceğimiz askerlerimizi de gönderdiğimiz gibi sağ salim davulla, zurna ile karşılamak istiyoruz. Hükümetin aldığı yetkiyi kullanırken tüm bu hususları ve riskleri etraflıca değerlendirdikten sonra bu kararı vermesi gerektiğini düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, son olarak darbecilere ve demokrasi düşmanlarına en büyük darbeyi vurmak üzere hepinizi İzmir'e, seçim bölgeme, Türkiye'de demokrasinin ve özgürlüklerin en içten ve derinden yaşandığı kente davet ediyorum. Gelin darbeye karşı Cumhuriyet ve demokrasi demek için dört Ağustos Perşembe günü saat on dokuz otuzda Gündoğdu Meydanı'nda buluşalım. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Bakan.